Neriman ablanın ağrı hiç iyi değildi Arne. Böyle insan içindeyken biraz toparlıyor da. Yalnız kaldığında sürekli ağlıyor kadın. Ne yapsın garibim. Kolay kolay toparlanacağı da benzemiyor artık. Ben dün kafası dağılsın diye pastaneye götürdüm. Kâr etmedi. E bugün birlikte gidelim. Hı? Yani iki elden toplarız, oyalarız orada. Yok. Ama sanki sen ondan iyisin. Siz beraber birbirinize destek olursunuz. Ee, hem Elif falan oyalanır. Bebek şifalıdır, iyi gelir ona. Ben gideyim hastaneye. Her şeyi hallederim. Hiç merak etme. Tamam, tamam mı? Hadi. Vallahi geniş, ferah bir ev. Kaçırmayın derim. öbür odaya bakabilir miyiz? Tabii, buyurun. Lütfen. Bu oda çok iyi güneş alıyor. Sizden önce oturanlar burayı çocuk odası yapmıştı. Muhit hem sakin hem merkeze yakın. Tamam. kontratı Ne oluyor? Ha? Böyle masum masum oturuyorsunuz. Şişt. Ben ne oluyor diyorum, ne oldu? Yiğit ya. O kadar çalıştık, çabaladık. E ee? E şimdi tüm kazandıklarımızdan vazgeçmemizi istiyorsun. İstiyorum. Ne oldu? Hefesinizi alamadınız mı? Ya beyler bakın bunun sonu yok. Tamam mı? Bu bitmeyecek. Biz bitene kadar bitmeyecek. O yüzden doğrusu bu. Ya bak çok kısa zamanda çok şey hallettik. En dibi de en tepeyi de gördük. Ama artık normal bir hayatımız olabilir. Ya bak burası var ya burası. Burası artık bizim vitrinimiz değil. Burası ekmek teknemiz. O yüzden buraya sarılacağız. Abi bütün işleri devretmiyor muyduk? Yok. Akıllarla tamamen bağımızı koparacağız. Hayatımızı buraya kuracağız. Baştan beri olması gerektiği gibi. Tamam mı? Güzel. Şey. Abim ne adammış be Faruk. Biz parti parti kovalarken adam neler yapmış. Yılların birikimi. Ama mirasın hem balı tarafı bu oldu. Altı milyon bize bonus. Ben bu Yiğit Kılıcı'ya hiç güvenmiyorum abi. Parayı hemen göndermesi, işleri hemen teslim etmesi. Ters o bir durum olmasın. Niye indirmedik biz bu herifi? Yok be oğlum, rahat ol. Bir şey yapamaz o. Sevdikleri hayattayken benim adım bile anmaya korkar o. Hem hemen öldürseydik ne bileyim. basit olurdu. Şimdi herkes Yiğit'in bana nasıl boyun eğdiğini konuşuyor. Orası öyle. Yiğit'le iş yapanlar şimdiden bizimle tanışmak için aramaya başladılar bile. İçimde bir his var Faruk. Yiğit de savcı ortadan kalkacak. Nasıl yani? İkinci isteyelim. İçime doğdu. I see İzlemedim. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.